Öyle çok şey var ki anlatacak. Ama ben şimdi burada bunları anlatmak istemiyorum desem de yalan olur. Sen de ince, ip ince sorularınla beni incitmesen çok iyi olur. Yağmurlu uzun bir yolu düşe kalka yürümeye çalıştık. Ve inanılmayacak kadar duygusal bir geçmişimiz oldu seninle. Üstelik biz bunu bir ömür boyu sürüp gider sanmıştık, yanılmışız. Beni tutma, ben böyle sahnelere gelemem. Sakın beni tutma, çok kötü yanılırsın. Yıllardır öyle biriktim, öyle gerildim ki şimdi topyekün birdenbire boşalırım. Toz olur toz, darmaduman olur dağılırsın. Sen benim ince tellerimden, sırma tellerimden en güzel türkülerimi çaldın. Sen benim en ücra duygularımı talan ederek beslendin. Her şeyin merkezi sendin, her şey senin etrafında dönerdi. Hani bar köşelerinde tükenip de kaldırımlarda sınarken kendimi, gelip sana sığınırdım. Umutları